Sevgili dostlar, zor bir akşam, üzüntü verici bir akşam. Maalesef yüreğimiz bir kez daha dağlandı. Yaklaşık birkaç saat kadar önce Ankara'da Güven Park civarında maalesef bir terör saldırısına daha maruz kaldık. yirmi beş yirmi altı civarında şehidimiz, çok sayıda yaralımız olduğu ilk açıklamalar. Bununla birlikte şehit sayımızın giderek artacağından da endişe ediliyor. Öncelikle terör saldırıları neyi hedefliyorsa sağduyulu halkımızın, toplumun, bireylerin, bizlerin tam tersini yapması gerekiyor. Terör kaosu hedefler. Bizler sağduyuyla hareket etmeliyiz. Terör ayrıştırmayı hedefler. Bizler birleştirici hareket etmeliyiz. Terör vuruşturmayı, sokakta insanları birbirine karşı linç ettirmeyi hedefler. Bizler tam tersine sağduyuyla daha çok kenetlenerek hareket etmeliyiz. Biraz önce meydana gelen saldırının hem zamansal, hem mekansal, hem de hedefsel analizini yapmaya çalışacağız. Öncelikle daha çok kenetlenerek hareket etmeli. on Ekim'de Ankara'da Gar'da önemli bir saldırı meydana geldi. yüz iki canımız kaybettik. Çok sayıda yaralımız vardı. Bu on Ekim saldırısının şokunu atlatamadan on yedi Şubat'ta Merasim Sokak'ta askeri servis araçlarımız hedef alındı. Yine çok sayıda şehit verdik, çok sayıda yaralımız vardı. Hem bir önceki on Ekim saldırısında önceden belirli bir miting öncesinde meydana gelmesi çok vahimdi. Merasim Sokak saldırısında da askeri servis araçlarının hedef alınması, genel kurmaya çok yakın olması büyük bir mesaj içeriyordu. Bugün on üç Mart saldırısında Güven Park'ta meydana gelmesi çok yoğun polisiye tedbirlerin olduğu, çok sayıda polisin görev yaptığı ve Başbakanlığa, bakanlıklara yakın bir yer olması mesajını içeriyor. Ve yine çok sayıda şehidimiz var. Hangi örgüt yaptı?
Niçin yaptı? Neden yaptı? Bunları elbette değerlendiririz. Bunlar son derece önemli. Ama bu saldırı nasıl oldu? Niçin oldu? Bu çok daha önemli. Mutlaka terör örgütleri insanlığın yüz karasıdır. En lanetli oluşumlardır. Ortadan kaldırılması gereken, taviz veren, desteğin hukuk önünde hesap vermesi gereken oluşumlardır. Ama bununla birlikte bizlerin ne yapması gerekiyordu da yapamadığımız konusu üzerinde de yoğunlaşmamız gerekiyor. Hatırlarsanız on Ekim saldırısından sonra Ankara Emniyet Müdürü geçici olarak görevden alındı. Yerine vekaleten bir İl Emniyet Müdür Yardımcısı Hakan Arıkan Bey göreve atandı. Vekaleten Emniyet Müdür Yardımcısı. Ve on yedi Şubat saldırısından sonra birkaç gün önce de Hakan Arıkan Bey kendi isteğiyle merkeze alındı. Yerine İl Emniyet Müdür Yardımcısı Yaman Ağırlar Bey atandı. Şimdi burada on Ekim'den bu yana ülkenin başkenti asaleten Emniyet Müdürü yönetiminden yoksun olması en büyük zaaftır. Bakınız, emniyet teşkilatı gibi yapılar hiyerarşik yapılardır. Otoriter yapılardır. Hesap sorabilen, denetleyebilen, emreden, emrin karşılığını alan, uygulayan bir yapıyı kurması gerektirir. Siz eğer Ekim ayından bu yana altı aylık bir süre içerisinde birbiriyle emsal olan, aynı devre olan, akran olan, birbirine üstlüğü olmayan, emir komuta yetkisi olmayan bir şekilde Ankara'yı idare ettirirseniz son derece üzüntü verici bir şekilde maalesef sadece güvenlik zafiyeti değil, yönetim zafiyeti de söz konusudur. Ve gerçekten bu yönetim zafiyeti son derece üzüntü verici bir zafiyettir. İl Emniyet Müdürü'nden altı ay yoksun olan bir başkentte terörle etkin mücadele edemezsiniz. Saldırılarla etkin mücadele edemezsiniz. Etkin yönetim sergileyemezsiniz. Ve maalesef güvenlik zafiyetiyle birlikte en üst düzeyde de bir yönetim zafiyeti ortaya çıkar ki bunu akıl almıyor.
Ankara üst üste bombaların patladığı, on Ekim'de yüz küsur vatandaşımızın katledildiği, on yedi Şubat'ta yirmi dokuz e, şehit verdiğimiz, on üç Mart'ta da bu büyük patlamanın olduğu altı ay süre içerisinde Ankara'ya İl Emniyet Müdürü atanamamasını, atanmamasını hiçbir şeyle izah edemezsiniz, edemeyiz. Buradaki oluşacak çok büyük yönetim zafiyetini hiçbir şeyle ve hiçbir şekilde izah edemeyiz. Son derece üzüntü verici ikinci unsur da hem on Ekim patlamasından sonra hem on yedi Şubat patlamasından sonra üst üste yapılan güvenlik zirveleri var. Üst üste yapılan açıklamalar var. Ama eylemler artarak devam ediyor. Demek ki bunlar ya toplumun gazını almak amacıyla veyahut farklı algılar amacıyla yapılan bir kısım e, açıklamalar ama sokağa yansıyan bir şey yok. Ve son derece üzücü olan bunlar da kesinlikle güvenlik açısından <coughs> yerinde olan uygulamalar değil. Terörle mücadele kesinlikle polisin görünür kılmasıyla, sokakların bekçilere zimmetlenmesiyle önlenilebilecek saldırılar değildir. Örnek bugünkü patlama. Ankara'da en yoğun polisin olduğu yer neresidir? Güven Park'tır. En yoğun polisin olduğu yer neresidir? Kızılay'dır. E nerede oldu patlama? Güven Park'ta oldu, Kızılay'da oldu. Terörle mücadele problem odaklı polislik gerektirir. Problem odaklı polislik de bireysel olarak birikim ve donanım sahibi bir ekiple, bir büroyla, bir şubeyle, bir il emniyetle, bir genel müdürlükle, bir daire başkanlığıyla yapılır. İstihbaratınızı siz bir şekilde tasfiye ettiniz. O ayrı bir tartışma konusu. Bu bir cadı avı mıydı, değil miydi, hukuklu muydu, hukuksuz muydu, bu ayrı bir şey. Ama buradaki tasfiyeyi gideremezseniz, yeni ekipleri oluşturamazsanız, istihbaratınıza ağırlık veremezseniz ve hatta istihbaratın en tepesindeki insan farklı bir davadan sanık durumunda yargılanırken o göreve devam ederse, bir diğer taraftan e, siz bir istihbarat yapısının en tepesindeki yönetici müsteşar bir partiden aday olmak için istifa edip tekrar aynı göreve başlatılırsa, bürokrasinin politizasyonunun zirvede olduğu bir dönemde Terör örgütleriyle uğraşılmazsa maalesef şunu bir kez daha izah etmek istiyorum. Burada bir güvenlik zafiyeti var mı yok mu? Bu tartışılır. Ama bir yönetim zafiyeti olduğu açık ve net bir ortada. Ankara İl Emniyet Müdürlüğü altı ay boyunca asaleten atamanın yapılamadığı bir kent, bir metropol. Ayrıca e, mevcut e, bir kısım açıklamalar son derece üzüntü verici. Siyasilerin yapmış olduğu bir kısım açıklamaların akıl alır tarafının olmaması ya siyasiler politize olmuş bürokratlar tarafından hatalı bilgilendiriliyorlar ya da farklı şeyler var. Bir gün bakıyorsunuz son derece üzüntü verici bir şekilde başbakanlık düzeyinde canlı bomba kendini patlatmadan biliyoruz ama yakalanamıyoruz gafıyla karşılaşıyorsunuz. Bir başka gün bakıyorsunuz bin dokuz yüz altmışlarda bin dokuz yüz yetmişlerde kalmış bekçilik sisteminin getirileceğiyle polislerin zimmetleneceğiyle ilgili bir kısım açıklamalarla karşılaşıyorsunuz. Ve bunlar gerçekten üzüntü verici. Zamansal analiz olarak baktığımızda Güven Park'ta on sekiz otuz saat on dokuza doğru yakın patlamanın meydana gelmesi haber bültenlerinin, televizyonların haber saatlerine denk getirilerek kamuda, kamuoyunda, toplumda çok büyük kesimlerin psikolojik etki altına alınması amacıyla seçilen bir saat olarak düşündürücü. Bununla birlikte lanet olası P K K terör örgütü ve yine lanet olası bir kısım sol örgütlerin çok kısa bir süre önce güç birliği yaptığıyla ilgili açıklamanın üzerine bu patlamanın gelmesi onların bir psikolojik üstünlük, bir psikolojik etki alanı oluşturmak amacıyla böyle bir e, eyleme yöneldiğini gösteriyor. Ve maalesef bu da son derece üzüntü verici. Diğer üzüntü verici bir husus, yaklaşık iki gün önce bir başka ülkenin Büyükelçiliğinin kendi vatandaşlarının Ankara'yla, Ankara merkezle ilgili uyarması ve bu açık bir şekilde bizim istihbarat sistemimizle alay edildiğini gösteriyor. Bu bizim istihbarat sistemimizin yok kabul edildiğini gösteriyor. Bu bizim istihbarat sistemimizin silindiğini gösteriyor. Yerle bir olduğunu gösteriyor. Ve bu da gerçekten son derece üzüntü verici. Bakın, bu son eylemleri uzman olarak okuduğunuzda Karşı bu eylemi yapan örgüt hangisi olursa olsun adeta bizim istihbarat sistemimizle, bizim güvenlik sistemimizle alay ediyor. En yoğun polisiye tedbirlerin olduğu, en iyi korunması gereken yerlerde eylem yapmak suretiyle psikolojik olarak bir yıpratma, psikolojik olarak bir mesaj vermeye çalışıyor. Ama bununla birlikte eğer Türkiye'de çok kısa bir süre içerisinde istihbarat teşkilatlarımız gerçekten teröre profesyonelce odaklanamazlarsa maalesef bu yaşadığımız eylemler devam edecek görünüyor. Ben bu konuyla ilgili olarak polislerin hedef alındığını düşünüyorum. Polislerin hedef alınmasının da e, psikolojik bir mesaj içerdiğini düşünüyorum. Bununla birlikte e, en kalabalık yerde e, bu eylemin meydana gelmesinin son dönemde siyasilerin yapmış olduğu açıklamalarla adeta alay edecek şekilde bir eylem yapıldığı şeklinde düşünüyorum. E, hedef olarak üst üste Ankara'nın e, alınmasının yaklaşık altı aya yakındır Ankara'ya asaleten Emniyet Müdürü atanamamasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Her seferinde yazılı basına Ankara Emniyet Müdürlüğü atanıyor, atandı, atanacak, atandı şeklinde bir kısım haberlerin yapılmasına rağmen her nedense bu atamanın yapılamamasının tam bir faciaya sebebiyet verdiğini düşünüyorum. Maalesef hem, hem on Ekim'den sonra hem on yedi Şubat'tan sonra yapılan açıklamaların tam bir fiyaskoyla neticelendiğini düşünüyorum. Siyasi iradenin sorunu daha sağlıklı olarak tespit etmesi ve buna göre de çözümleri etkin bir şekilde alması ve artırması gerektiğini düşünüyorum. Sözlerimin ilk başında paylaştığım gibi sevgili dostlar, terör kaos ister, terör iç savaş ister, terör iç karışıklık ister, terör vuruşturmak ister, terör birbirine kırdırmak ister. Biz sağduyulu olarak, biz özgür bireyler, sivil toplum ve kardeşçe yaşam isteyenler olarak kaosun tam tersi sağduyuyla hareket edeceğiz, birleştirici hareket edeceğiz, demokratik şekilde tepkilerimizi ortaya koyacağız ve konuya bu şekilde yaklaşacağız. Ama devletin de bir an önce yönetim zafiyetini gidermesi gerekiyor, istihbarat zafiyetini gidermesi gerekiyor. Bakınız daha konuşmamızda güvenlik zaafı var mı yok mu? Kim istifa etmeli etmemeli? Bu konuyla ilgili olarak sorumluluk kimdedir kimde değildir aşamasına bile giremedik.
Bir de bu tip patlamalardan sonra maalesef son derece ucuz numaralarla karşılaşıyoruz. O birim istihbarat raporu yazmış, bu birim uyarmış, şu birim böyle yapmış. Kardeşim, istihbaratsanız ucu açık, kendinizi kurtaracak rapor yazmayı bırakın. Yer, nokta, sabit, hedef, kişi verin. E, pro, e, profesyonel terörle mücadele polisi de gitsin, yakalasın, onunla ilgili il ve işlemini yapsın. Yılın üç yüz altmış beş günü her gün orada eylem olacak, burada eylem olacak diye yazı yazarsanız, personelde de bu duyarsızlığa sebebiyet verirseniz maalesef bu yararından çok zararını e, gösterir. Yarından itibaren muhtemelen yine bir kısım istihbarat servisleri o yazıyı biz yazmıştık, bu yazıyı biz yazmıştık diyecekler. Ucu açık, kişi belirtmeyen, yer belirtmeyen, özellik belirtmeyen, faili yakalatmayan istihbarat istihbarat değildir. Bununla ilgili olarak da kamuoyunda kendinizi temize çıkarmaya çalışmalarını herkes bıraksın. Canlar gidiyor, canlar şehit oluyor, canları kaybediyoruz. Ülke çok büyük bir kaosun eşiğine getiriliyor. Herkesin sağduyuyla hareket etmesi gerekiyor ve bu terörle mücadeleyi de en üst düzeyde e, başarıyla atlatabileceğimize inanıyorum. Herkese hürmet ediyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Saygılar sunuyorum.